Bu nasıl reklam lan? Bu nasıl reklam? Bu nasıl reklam ya? Evet, uzun bir aradan sonra hazır istifam vermişken dedim ne yapabilirim? Reklam <laughs> çekebilirim. Reklam eleştirisi çekebilirim. Yani yeri gelir reklam da çekeriz de şu an ve onun vakti değil. Yani gördüğünüz gibi prodüksiyon eksikliğimiz var ama neden olmasın? Bugün reklam sektörünün denemekten yılmadığı, başarısızlık üstüne başarısızlık getiren bir reklam kampanyasından bahsedeceğiz sizlerle. Hayır, neden bunu ısrarla yapma çabası içerisindeler ben onu anlamış değilim. Yani onlara nasıl bir getirisi var? Acaba satış arttırıcı bir getirisi mi var? Bunu bir düşündüm ama sonra <laughs> dedim ki aklı olan kimse bu kampanyaya kanmaz. Bunu yanlış hatırlamıyorsam ilk patlatan First'tü. Sakızda işte tadı hangisi, tadı ne? İşte tadı tahmin et. Ödül falan veriyorlar mıydı hiç hatırlamıyorum. Yani bu tatla ilgili çok şey yapıldı. Sanırım Cracks'ın da vardı böyle işte sevdiğim bir lezzeti söyle, sınırlı üretim olarak onu yapalım. Yani öyle hatırlıyorum. Yanlış mı hatırlıyorum bilmiyorum. Belki de sallıyorum şu anda. Ama bence bu yapılan çalışma tamamen ürünü tekrar hatırlatmaya ve sattırmaya yönelik. Çünkü insanlar ne, aa tadı ne acaba? Ne olabilir acaba? Hadi bir deneyelim, hadi bir bakalımla ürünü satın alıyorlar doğal olarak. Ben de yine geçenlerde Fanta reklamını görünce gözümde canlandı adeta koskoca mazi. Çünkü bunu bangır bangır yıllar öncesinde de yapmışlardı. Hepimiz bir tat analiz etme çabasındaydık. O kadar da çok büyümemişti aslında kampanyaya hatırladığım kadarıyla. Ya baksana markayı bile doğru düzgün hatırlamıyorum yani şu an. First diye kalmış aklımda, bilmiyorum yani, salladım. Öyle hatırlıyorum. Neyse, ben dedim ki madem adamlar bu kadar reklam çalışması yapmış, gidelim bir deneyelim. Neymiş acaba bu bilinmeyen iki tat? Dilerseniz önce bir reklamı izleyelim. Sonra bir tadım yapalım sizlerle beraber. Hadi bakalım.
Biri Fanta'nın çok gizli tatlarını doğru tahmin etmiş. Herkes öğrenmeden onu durdurmak zorundayız. Bu iş için en iyi dedektiflerimi istiyorum.
Lezzet ajanı buna benziyor muydu?
Buna benzeyen biri olduğunu sanmıyorum.
Çilek.
O ben değilim.
Yalan söylüyorsun.
Bas şu gaza.
Gidebildiğim kadar hızlı gidiyorum.
Bu ne ya?
Evet, reklam bir Türk reklamı olmadığı o kadar belli ki yani böyle bir ajan mantığı kullanılan oyuncular falan, tabii bu önemli değil. Adamların reklam anlayışı bizimkinden görüldüğü üzere daha farklı. Ha, bizim de kaliteli reklamlarımız yok mu ama konumuz asla bu değil. Ya şimdi <laughs> geçen markete gittim.
Dedim ki ürünün içindekiler illa, yani şöyle bir şey var. Ürünün içinde ne olduğunu yazmak zorunda ürün, marka artık neyse. İçeriğini görmek zorundayız. İçeriği gizli tutamaz. O yüzden dedim ki ben şu ürünü almadan bir bakayım İçerisinde ne varmış. <laughs> Yani bu zamana kadar eminim birçok kişinin aklına gelmiştir. Hemen bakıyoruz hemen. Ya öncelikle reklamda gördüğüm kadarıyla ne var? Çilek var, karpuz var, muz mu vardı? Ne vardı? Ha, şey var. Muz, çilek, ananas, sanırım o da böğürtlen. Yani reklamda bunları göstermişler. İnsanlar bunların olabileceği, bir de çilek üzerinde çok durulmuş. Renginden dolayı da biraz sanırım çilek olabileceği ihtimali üzerinde duruluyor. Hani öyle bir yanıltma sanırım. Ama şimdi ürünü alıyorsunuz. Hemen içindekilere bakıyoruz. İçerisinde arkadaşlar meyve ve sebze ekstratları yazıyor. Muhtemelen tadını verecek olan şeyler de bunlar. Ve parantez içerisinde kiraz, tatlı patates ve havuç yazıyor. Abicim içinde ne olduğunu biliyoruz. Bir de lezzet en son, reklamın en sonunda bir de Fanta'nın Twitter hesabını mı vermişler? Pardon. Yok. Instagram adresini vermişler. Ajanları şöyle alalım diye. Orada belirteceksiniz ne olduğunu. Yani buraya bakmayanları. Ya ama şöyle de bir şey olabilir mi diye düşünüyorum. Acaba içindeki ana ürünü buraya yazmama gibi bir ihtimalleri var mı? Şöyle yapalım. Bir tadalım hep beraber. Bir bakalım. Şimdi meşhur bardağımızı da alıyoruz. Malum alkol fiyatları <laughs> arttığı için artık bu bardaklarda meşrubat içiyoruz sadece. Ne yapalım? Hayat. Evet. Ya tadım testleri aslında ben biraz bir araştırdım gastronomide. Sanırım uzun süre bir şey yememiş olmanız lazım. Ürünün sıcaklığı, ürünün kıvamı, ürünün kesimi, bununla alakalı değil de kokusu. Bunlar çok önemli ama biz bir gurme olmadığımız için, biz gastronomi alanıyla ilgili yeni bir boyut kazandırmak <laughs> istemediğimiz için sadece bu ürünün reklamını görüp aa nedir diye deneyen ve içeriğini okumayan enayilerden gibi olacağız. Şimdi önce bir koklayalım. Kokusunda kiraz ağırlıklı. Biraz da vodka mı kokuyor <laughs> acaba? Bilemedim. Evet, kiraz ağır ama ben tat özürlüsüyüm bu arada. Tatsam da büyük ihtimal hiçbir şey anlamayacağım. Şimdi tadına bakıyoruz. Ya bir şey değil mi? Çilek de kokuyor bu arada. Evet, bakalım.
Ya bu şey gibi. Sakızı çiğnersiniz böyle tatlı bir sakız çiğnersiniz meyveli. Sonra bir kenara koyarsınız ya sonra tekrar çiğnerim diye. Bakmışsınız şekeri falan gitmiş, böyle pislik bir şey olmuş. Hani çiğnemeye değmez. Ağzına aldığına bin pişman. Şu an öyle bir tat var bunda. Tatlı patates dediğin şeyin birebir tatlı patatesi tatmadığım için hani eğer bu kahvaltıda yaptığımız yediğimiz patateslerdense onun tadını almıyorum ama ben kızartma olarak biliyorum onun tadını. Bir de ne vardı? İçinde havuç mu vardı? Öyle bir tat yok abicim. Biz dolandırıldık şu anda. Biz gerçekten tatta dolandırıldık. İçindekileri yanlış yazmışlar. Bunun içerisinde abicim ne var? Kiraz ve çilek var. Hepsinin tadı <laughs> bastırılmış bir şekilde. Hani tat vermesin diye böyle içine aromayı üflemişler. Demişler ki çilek demişler üstüne. Kiraz demişler. Bu şey olayına döndü. Zeytinli poğaça olayına döndü. Yani şu an bana onu hissettiriyor. Yok abi, sıfır tat. Ya bu şey. Canım bugün çok asit içmek istedi. Böyle biraz da renkli olsun diyenlerin içebileceği bir içecek. Hani şöyle ama bir ferahlayalım. Şöyle de bir kan şekerimiz düştü, bir ağzımız tatlansın diye içilecek bir şey değil. Tadı yok. <laughs> Ajanlar bulamasın diye yaptınız değil mi? Bunları her şeyden azar azar kattınız yani. Abi biliyorsunuz bu işi ya. Biliyorsunuz. Ama dediğim gibi ürünü denemeye değmez. Çok kötü. Çok kötü yani abicim. Yani niye böyle alengirli işlere giriyorsunuz ya? Mavi fanta çıktı, bir şeyler çıktı, etti. Hani ya markaya da bir sormak lazım. Bunun size bir dönüşü var mı? Hani istikrarlı bir şekilde bunu yapıyorsunuz. Hani başarılı oluyor. Başarılı oluyor ki devam ediyor ama başarısızlığın istikrarı da olabilir mi? İstikrarlı bir başarısızlık da olabilir mi? Ama Fanta'dan bahsediyoruz şimdi yani. Pazar payı sarı kola adına pazarı almış götürmüş bir yıldız kendisi. O yüzden çok da bir şey değil. Yani belki de pazarın sahibi olmasından ötürü doğan bir özgüven var onda. Aman ben ne yapsam zaten. Boş ver, deneyelim abicim diye. Veya yurt dışında tutan reklam burada tutmuyor olabilir. Ya da yurt dışında ürünü kaliteli yapıp tadı hissettiriyorlar. Biz burada belki de ekonomik sıkıntıdan dolayı ürünü kısıyoruz. Bu da olabilir. Bu da bir ihtimal. Bunu bir değerlendirmek lazım. Evet, aslında bu videoda reklamı değil kampanyayı eleştirmiş olduk. Yani bana kalırsa bu tadım olayları tutmuyor abicim bizim ülkemizde. Olmuyor. Bir şekilde tutturamıyoruz. Bir yerde bir şeyler yanlış gidiyor. Ya da herkes bir şeyleri tatmak için değil artık doymak için yediğinden dolayı Bu bizde yürümüyor da olabilir. Belki 2023 Haziran'dan sonra belki bir daha bir denemek lazım. <laughs> O zaman bir yürüyebilir. Hani tatmak için yiyebileceğimiz dönemler gelirse diye diyorum. Benim şahsi fikrim, geçelim abi bu tadım madım olaylarını. Bas eğlenceli reklamı. Kıvamında eğlenceli. Bak adamlar ajan majan mantığına girmiş yani. Ya zaten içindekilerden ne olduğunu yazmışsın. Yazsan da zaten içinde yazanların tadı da yok. O da ayrı bir muamma. Acaba bu muammaya düşelim diye mi yaptılar? Instagram'daki cevaplara bakmak lazım bir de. Ne yazdılar acaba? Kimler ne tatlar aldı? Ya da bir dahi de çıkıp dedi mi içindekiler de bu yazıyor. Alo, siz ne yapıyorsunuz? Diye bir acaba bir serzenişte bulundu mu? Ona bir bakmak <laughs> lazım. Evet arkadaşlar, kampanyamızı dibine kadar eleştirdik. Reklamı beğendik, tadı beğenmedik, kampanyayı beğenmedik. Yani ben ve benim fikrimde olan, ben ve benim görüşümde olanlar, ben ve benim yolumdan gidenlerle biz bu kampanyayı asla beğenmedik. <laughs> Tadı da beğenmedik, hiçbir şey beğenmedik ya. Ay neymişiz biz aman? Sanki bana Ali Taran beğenmiyor hiçbir şeyi, hiçbir şey hoşuna gitmiyor. Ay götüm çek o zaman daha iyisi, <laughs> değil mi? O zaman daha iyi bir kampanya fikrisin. Ama yok, biz abicimiz oturduğumuz yerden böyle eski çağ Armağan Çağlayan gibi biz böyle oturduğumuz yerden eleştirmek istiyoruz. Biz böyle hiçbir şey yapmayıp, hiçbir şeye yön vermeyip oturup böyle sövmek istiyoruz sağ olsun. <laughs> Biz de böyle bir karaktersiz, ne yapalım? Arkadaşlar evet, işsizlik sürecinde yine kafayı yediğim anlardan reklam eleştirilerine devam edeceğiz. Siz bu ürünü denediniz mi? İçindekilere baktınız mı? İçindekiler haricinde farklı bir ürün tadı aldınız mı? Tat aldınız mı? Şayet Covid değilseniz acaba bir tat hissedebildiniz mi? Bunları yorumda belirtirseniz çok mutlu olurum. Arkadaşlar hepinize hoşça kalın diyorum ve kendinize iyi bakın.